Herkese merhaba. Gree klima kumandasında derece bir anda Fahrenheit'a dönmüş olabilir. Fahrenheit'ı santigrat dereceye çevirmek için ne yapabiliriz? Önce klimamızı kapatıyoruz. Açıkken yaptığımızda bu işlem gerçekleşmiyor. O yüzden klimamızı kapatalım ve Fahrenheit'ı santigrat dereceye çevirelim. Bunun için mod ve aşağı ok tuşuna aynı anda basmamız gerekiyor. Mod ve aşağı ok tuşuna aynı anda basalım. Gördüğünüz gibi Fahrenheit santigrat dereceye çevrildi. Şimdi bakın açtık klimamızı. Hala santigrat derecede. Şimdi istediğimiz ayara klimamızı getirebiliriz. Örneğin sıcak ayarına getirelim modlardan. Aşağı yukarı ok tuşlarıyla sıcaklığımızı ayarlayalım. Fan tuşuyla fanımızı ayarlayalım. İstediğimiz fana getirelim. Fanımızı burada görüyoruz. Yüksek fana getirdik. Klimamızı sıcak ayarda, yüksek fanda yirmi dört derecede ayarlamış olduk. Bu kadar. İşlemimiz tamam. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.